Her abdest aldığımda dua ediyorum. Allah bereketli yağmurlar nasip eyle. Ama kader kendini tamamlar. Koca peygamberler dua ediyor. Efendim Nuh Aleyhisselam dört sene sonra tufan oluyor, gavurlardan kurtuluyor. Musa Aleyhisselam kırk yıl sonra Firavun helak oluyor. Eyüp Aleyhisselam Rabbi enni messeni yaldur ve ente erhamur rahimin. Bir hastalık ilişti ya Rabbi, sen merhamet, en merhametlisin, şifa ver bana diye dua etti. sekiz sene sürdü. Yani Mevla Teala geçen hafta söyledim. Bazı insanlar çok e, tehlikeli cümleler kuruyorlar. E işte dua ediyorsunuz da ne oluyor falan. Ya gavur oldun şimdi sen ya. Dua ettim, duam kabul oldu. Neden? Bir, dua ibadettir. Dua muhul ibad. Hatta dua bütün ibadetin özüdür. Arafat'ta, hacda en zirve ibadet duadır. Arafat'ta dua edilir. Şimdi bir, kabul olduğu görebilirsin. İki, tehir olur. Efendim beş senede olur, elli senede olur. Üç, o dua kabul oldu, ahirette çıkar. Dua mutlaka kabuldür. Hatta çok enteresan. Dua tehir olup ahirette çıkan dualar ahirette çıkınca insanlar diyecek ki, insanlar Allah'ım dünyada çıkmasaydı bunların karşılığı hepsi burada çıksaydı. O kadar büyük sevap olarak çıkıyor. Adam kafa yapıyor. Hani dua ettiğinizde ne oldu diyor. Allah hadsizlerden bizi uzak eylesin.